Abla ben nasıl gideceğim Halit'in ayağına? Ali'ye de bir şey diyemedim. Kaçtım buraya geldim. Ama gitmezsem de. Abla Halit ya Ali'yi kurtarmazsa? Ya ne olur bana bir akıl ver. Bir yol göster, bir şey söyle.
Ya kızım benim artık ne aklım ne fikrim hiçbir sezgim kalmadı ki. Ne desem boş.
Halit'e gitmekten başka çaren yok diyeceksin. Diyemiyorsun değil mi abla? Başka çarem yok.
Ay, bu saate kadar uyumuşum abla. Uyandırsaydınız ya beni.
Halit ah. Aa, aa, Cemile!
Cemile! Eleni!
Ay yazık, hortlak gördüm zannetti. Hadi sen ona bak da e, ben şu kapıyı asayım.
Cemile. Cemile kalk.
Ah Halit Beyciğim, çok büyük geçmiş olsun. Tanrı sizi bağışladı bize çok şükür.
Bir de boynuma atılıp öpsene benim harika. Özlemişsindir. Öldüğümü duyunca zil takıp göbek atmışsındır sen.
A, a, ama...
Cemile nerede? Eleni nerede?
Eleni gitti Halit Bey. Kasabadan ayrıldı.
Çekil önümden. Çekil! Cemile benden hamileymiş öyle mi? Cemile. Gülhayat'a şükret. Yoksa alırdım ayağımın altına. Kaldır kafanı. O karnındaki her neyse benden değil. Benim koynuma girmeden önce başkalarıyla düşüp kalkmadığı ne malum?
Halit Bey. Sizin sinirleriniz bozulmuş iyice. E, Cemile hamile falan değil. Kim kandırdıysa sizi böyle. Siz çıkın biraz benim odamda bekleyin. Ben gelirim birazdan. Sizinle konuşalım biraz.